Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile yine çok güzel bir lezzet yapacağız. İnanın bana patatesin en lezzetli hallerinden birisi daha diyebilirim. O kadar güzel oluyor ki özellikle çocuklarınız için çok farklı bir lezzet çıkacak ortaya. Ben bu güzel tarifimi nasıl yapmışım? Hadi buyurun hep beraber videoma geçelim ve bu güzel lezzetimi izleyelim. Tarifime ilk olarak tenceremi önüme aldım. 2 tane havuçum var. Havuçumu şöyle ikiye kesiyorum. Tenceremin içine tabanına koyuyorum. Havuçlar daha sert olduğu için. 6 tane patatesim var. Çok fazla büyük değil gördüğünüz gibi. 6 tane patatesimi de içine ikiye bölerek atıyorum. Ve bu şekilde üstünü suyundan geçecek kadar su ile dolduruyorum. Ve tamamen havuçlarım ve patateslerim yumuşayana kadar pişiriyorum. Evet, patateslerimi ve havuçlarımı güzelce yumuşayana kadar pişirdim. Havuçlarımı patateslerimin içinden aldım bir kenara. Onları çıkarttım ve direkt rengini kaybetmesin diye soğuk suyun altına tuttum. Şimdi patateslerimi güzelce tamamen pürüzsüz hal almayana kadar, kalmayana kadar burada ezicim ile ezmek istiyorum. Tamamen ezildiğine emin olduktan sonra bakın havuçlarımı çıkarttım ve ekstra zaman almasın diye doğradım ben hemen bir kenarda hazırladım. Dolu dolu bir su bardağı çıktı benim havucum. Şayet siz havucunu daha az tutmak isterseniz biraz daha az havuç kullanabilirsiniz. Şöyle yeşil soğanımın yaprakları var. Bir tutam gelecek kadar onları ince doğradım. 1-1,5 yemek kaşığı sıvı yağım var, onu ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiberim var, onu ekledim. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuzum var. Tuzuna bakacağım. Tuz ilavesi gerekirse ondan sonra eklemek istiyorum. Hemen tuzunu baştan eklemek istemiyorum çok ki tuzlu olmasın. Şöyle bunları önce bir harmanlamak istiyorum. Onları da güzelce harmanladıktan sonra bir tane tam yumurtam var. Yumurtamı ekliyorum. Ve şöyle yumurtamı da karıştıracağım. Kaşığım ile önce bunları şöyle bir karıştırmak istiyorum dediğim gibi.
Şimdi bu karışımımın içine 4 yemek kaşığı nişastam var. İlk etapta mısır nişastası. Mısır nişastamı ekliyorum. Şöyle birazcık yedireceğim. Ondan sonra elimi vurarak kıvamını elim ile hissederek yapmak istiyorum. Şayet daha fazla nişastaya gerek duyarsam ekleyeceğim ona göre. Evet, bakın dediğim gibi elim ile karıştırdım ve dokusu neredeyse böyle yumuşak, kulak memesi yumuşaklığında bir kıvamda olması gerekiyor. Şeklini vermek tamamen size kalmış. Nasıl vermek istiyorsanız o şekilde verebilirsiniz. Ama ben sıkma torbamı hazırladım buraya. Sıkma torbama şimdi harcımı dolduracağım ve sıkarak harcımı pişireceğim. Sıkma torbama doldurduğum harcımı şimdi ısınmakta olan yağımın içine sıkıyorum ve güzelce her tarafını eşit miktarda nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Dediğim gibi şekli tamamen sizin tercihinize kalmış. Ama ben böyle minik minik lokmalıklar olsun istiyorum. Bugün o şekilde yapacağım. Şöyle renk alan patateslerimi bakın güzelce çeviriyorum. Her tarafı dediğim gibi kıpkırmızı olana kadar bırakın, size tavsiyem. O kadar güzel oldular ki şimdi çevirirken dokusunun güzelliğini hissediyorum bile. Bütün kalan harcımı bu şekilde sıkacağım ve tamamen bitene kadar kızartmış olacağım. Evet, son kalanlarını da attım tavama. Bakın sıkma torbamın dibindekiler biraz baktım beni zorlayacak. O yüzden boşalttım içini tamamen. Bunları da hafif elimi yağlayarak bu şekilde kızartıyorum. Yuvarladım ve attım. Şayet size sıkmak zor gelirse bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüntü mükemmel. İnanın bana o kadar güzel oldu ki anlatamam size. İster bu şekilde yuvarlak yapın, ister sıkma torbasında yapın. Ama muhakkak bu tarifi aileniz, sevdikleriniz için yapın derim. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle sağlık ile kalın, hoşça kalın. Şayet kanalıma halen abone değilseniz, abone olursanız, bildirim zilini açarsanız bu ve bunun gibi birçok güzel tarifimden anında haberdar olursunuz. Sevgiyle kalın.